Hünkârımız öldüyse bizim de canımızı al Allah'ım.
Halil Halit Bey, devletimiz bakidir.
Hünkârımız nasıl paşam?
Hakan'ımız, Hakan'ımızın sıhhati iyidir. Hamdolsun.
Şükürler olsun Rabbime.
Halil Halit Bey, Robert Efendi hain çıktı. Hakan'ımıza kurşun sıkmaya kalkıştı.
Lakin Ahmet Paşa'mız lüzumunu yaptı.
Ömrümde en çok sevindiğim gün bugündür hünkârım. Şükürler olsun ki dipdiri buradasınız.
Lakin vatanı sevenlerden gayrı herkes ölmemizi istiyor. Bilmezler ki ölmek bizim için bir son değildir. Ebedi hayata başlangıçtır. Bugüne iman ettiğimiz gibi, bugünü yaşadığımız gibi ahirete iman ederiz. Şek ve şüphe olmadan. Gazetelerde öldüğümüzü yazıyorlar. Milletimize ölmediğimizi, Allah'ın inayeti ve kudretiyle dimdik ayakta durduğumuzu göstermeliyiz. Milletimizin karşısına çıkacağız.
Şükürler olsun ki karşımızdasınız hünkârım. Lakin şüphe ettiğimiz bir mesele var.
Nedir şüphe ettiğiniz?
Ahmet Paşa ile beraber istişare ettiğimiz bir mesele hünkârım. Limana yanaşan gemiden dinamit indirildi.
Hakan'ım, belli ki bu dinamitleri size suikast yapmak için getirdiler.
Sizi saraydan çıkartmak için yapılmış bir tertip bu hünkârım. Her ne sebeple olursa olsun saraydan çıkmamanız icap eder.
Hakan'ım, ben de Halil Halit Bey'le aynı kanaatteyim. Milletimiz sizi gördüğünde içi ferahlayacaktır. Lakin Hakan'ım, bu çok tehlikeli.
Ferman sizindir hünkârım.